Selamlar herkese, nasılsınız? Bugün sizlerle 15 Temmuz'da Boğa burcunda gerçekleşecek olan Mars, Uranüs ve Algol kavuşumundan bahsedeceğiz ve etkilerini konuşacağız. Bu kavuşumun enerjisi oldukça yoğun. O yüzden bazı kişiler için tetikleyici olabilecek nitelikte. Eğer astrolojik yorumların sizi olumsuz etkilediğini düşünüyorsanız bu videoyu izlemeden önce bunu göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum. Çünkü unutmayın, aslında her zorluğun içinde bir iyilik vardır. Her kötünün içinde bir iyilik vardır ve astrolojik olaylar da bize sadece olası zorlukları değil, aynı zamanda bu zorluklarla nasıl baş edebileceğimizi, nasıl aşabileceğimizi, içimizdeki gücü nasıl keşfedebileceğimizi gösterir. O yüzden amacım sizleri bilgilendirmek, olası etkiler hakkında böyle farkındalık yaratmak. Her zaman olduğu gibi kendi içsel huzurunuz ve dengeniz çok daha önemli. O yüzden bunu göz önünde bulundurarak attığınız her adımı, dinlediğiniz her içeriği buna göre dinlemeniz de çok iyi olur. Şimdi uyarımızı yaptıktan sonra öncelikle Algol'den bahsedelim. Algol gökyüzünün en etkileyici sabit yıldızlarından biri. Perseus takım yıldızında yer alıyor ve Yunan mitolojisinde de Medusa'nın kesilmiş başını temsil ediyor. Hikayeye göre Medusa'nın gözlerine bakan herkes taşa dönüşüyor. Birçoğunuz duymuşsunuzdur bu hikayeyi. O yüzden Perseus Medusa'yı öldürmek için onun gözlerine doğrudan bakmak yerine kalkanındaki yansımasını kullanarak başını kesiyor. Bu yüzden Algol tehlikeyi, yıkımı, kontrol edilemeyen güçlerle alakalı durumları anlatıyor bize. Medusa hayatını böyle güzelliğiyle dillere destan bir genç kız olarak başlıyor. Bu güzellik tanrıları peşinden koşturuyor ve tanrıçaların da tabii ki kıskançlığını üzerine çekiyor. Ancak burada büyük trajedi Athena'nın tapınağında başlıyor. Poseidon Medusa'ya Athena'nın tapınağında zorla sahip oluyor ve bu olay Medusa'nın kendi iradesi dışında yaşanmış bir saldırı aslında. Ancak Athena bu durumu kendi kutsal tapınağının kirletilmesi olarak ve aslında bir de kıskançlık sebebiyle görüyor ve Medusa'yı cezalandırmaya karar veriyor. Ve Medusa bu korkunç olayın ardından Athena tarafından lanetleniyor. Güzel saçları yılanlara dönüşüyor ve yüzüne bakan herkes de taş kesiliyor. Medusa istemediği bir olayın kurbanı olan bir genç kız aslında burada ve bu nedenle de acımasızca cezalandırılıyor. Onun bakınca tek suçu güzelliği ve bu güzelliğinin tanrılarının arzularını uyandırması. Fakat Medusa'nın kaderi burada da bitmiyor ve daha da trajik oluyor. Bu haksız cezaya rağmen Athena Medusa'nın bu haliyle de yaşamasına devam etmesini yeterli görmüyor ve Perseus'u görevlendiriyor ve ona Medusa'nın başını kestiriyor. Perseus tanrıların yardımıyla Medusa'nın başını kesiyor ve başı kesildiğinde Medusa'nın Poseidon'dan olma çocukları Pegasus ve Chrysaor gövdesinden dışarıya fırlıyor. Medusa'dan sıçrayan kan damlaları ise Libya çöllerinde birer yılana dönüşüyor. Aslında burada Medusa hem zehri hem panzehri içinde barındırıyor. Bu açıdan da bakmak gerekiyor. Algol yıldızı da bu trajik hikayenin bir sembolü. Gökyüzünde de değişken parlaklılığıyla biliniyor. Böyle göz kırpıyormuş gibi aslında ve Medusa'nın lanetli bakışını hatırlatıyor o yüzden birçoğumuza. Bu yüzden de Algol astrolojide güçlü ve genellikle olumsuz etkilerle ilişkilendiriliyor. Şiddetle, kaosla, böyle yıkımla sembolize ediliyor ve aslında her yıkımında bir yeniden doğuş potansiyeli var. Bunu da unutmamak gerekiyor burada. Algol'ün enerjisi büyük dönüşümleri ve yeni başlangıçları işaret ediyor. Şimdi bu tehlikeli olarak adlandırılan yıldızla, yani Algol'le Mars ve Uranüs kavuşacak ve Mars ve Uranüs de zaten burada doğası gereği aslında olumsuz bir enerji getiriyor. Çünkü Mars enerji, cesaret, savaşla alakalı. Uranüs ise zaten ani değişimler, özgürlük ve devrimle alakalı. Bu iki gezegen, hatta üçü bir araya geldiğinde beklenmedik ve büyük değişimler kaçınılmaz oluyor. Uranüs ani değişimler, devrim, özgürlük, geleneksel olmayan her şey ve aynı zamanda teknoloji, elektrik, deprem, daha böyle atomik nükleer savaşla ilgili konular, terör saldırıları, belki sosyal toplumda gerçekleşen böyle huzursuzlukla bağlantılı toplu aslında bir başkaldırılar. Uranüs'ün enerjisi bunları anlatıyor bize. Uranüs'ün enerjisi hem radikal hem de öngörülemez bir enerjidir. Boğa burcunda da genelde daha kaotik ve yıkıcı olaylara işaret ediyor. Mars enerjisini zaten birçoğunuz biliyorsunuz da böyle savaşla bağlantılıdır Mars. Enerjiyi temsil eder. Ama Boğa burcunda Mars zaten zararlı çalışır. Bu durumda da aslında Uranüs ve Algol'le kavuştuğunda da çok daha karmaşık hale geliyor bu durum. Mars'ın Boğa burcunda olması sabit ve inatçı enerjilerle de birleşerek daha patlayıcı etkilere ve durumlara yol açıyor. Aynı zamanda Boğa toprakları da simgelediği için birazcık da buradan da aslında negatif etkiler oluyor. Bu kavuşum böyle ani patlayıcı beklenmedik olaylarla ilişkili dedik ya. Aynı zamanda şiddet, yıkım ve kazaları da tetikleyebilir. Bir nevi aslında buna kaza açısı da diyebiliriz. Algol'ün bu kavuşuma dahil olması enerjileri çok daha yoğunlaştırıyor ve şiddeti, zorbalığı, bağımlılığı, saldırganlık gibi temaları ön plana çıkarıyor. Burada neler olabilir diye baktığımız zaman öncelikle doğal afetler, işte Uranüs depremleri, volkanik patlamaları tetikleyebilir. Mars'ın da ateşli ve enerjik yapısıyla birleştiğinde burada yıkıcı doğa olaylarıyla karşılaşabiliriz. Daha böyle yıkıcı sismik aktivitelerle karşılaşabiliriz. Teknolojik ve nükleer tehlikeler olası olabilir. Çünkü dediğimiz gibi Uranüs teknolojiyle ve nükleer enerjiyle oldukça bağlantılı olduğu için bu alanlarda da beklenmedik kazalar ve saldırılar olabilir. Nükleer santrallerde arızalar, teknolojik cihazların bozulması, belki siber saldırılar gibi durumlar yaşanabilir. Ve Boğa burcu da neydi? Maddi güvenlikle, ekonomiyle, evle bağlantılı, yani toprakla bağlantılı. O yüzden Mars ve Uranüs'ün bu burçta da kavuşumu Finansal piyasalarda da çok daha ani dalgalanmaları ve ekonomik krizleri beraberinde getirebilir. O yüzden özellikle bireysel anlamda bu dönemlerde yatırım yaparken çok daha dikkatli olmaya ve maddi güvenliğinize de önem vermeniz çok iyi olur ve algol bağımlılıklarla da alakalı olduğu için burada özellikle böyle kumar bağlantılı konularla da çok çok daha fazla dikkatli olmalı ve hatta mümkünse uzun bir süre uzak durmanız çok iyi olur. Ve kişisel olarak baktığımız zaman bu bireysel olarak da sağlığımız, güvenliğimizle alakalı konuları etkiler. Medusa'nın zaten anlamışsınızdır. Hem bu arada Boğa burcunun hem de Medusa'nın simgesinden dolayı boyun, boğaz, ense, tiroid gibi konulara özellikle dikkat edilmeli. Bu konularda bir sorununuz varsa lütfen bunlarla alakalı kontrollerinize düzenlice gitmeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda elektronik cihazlarınız, internetinizin güvenliği gibi konularda da dikkatli olmanız çok iyi olur. Bu kavuşum daha önce tarihte tabii ki başka zamanlarda da yaşanmış ve o zamanlarda da işte ekonomik krizler, savaşlar, böyle gibi isyan, kitlesel isyanlar gündeme gelmiş. O yüzden aslında bu kadar negatif ve bu kadar olumsuz etkilerin olabileceği düşünülüyor. Çünkü sonuçta birçok şey böyle döngüsel ve bu döngüsellikten dolayı da yaşadığımız bazı tekrar edebilme olasılığı olan durumlar var. Fakat burada biz daha çok şimdi bir de bireysel anlamına bakalım. Bireysel olarak bakarsak bu kavuşum bize daha böyle özgürlük arayışında olduğumuzu, rutinden sıkıldıysanız aslında iyi anlamda bakarsak rutinden sıkıldınız, yeni bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bu kavuşumun size etki ettiği alanlarda yeni bir şeyler yapmak bunu belki biraz daha dönüştürmenize olanak sağlar. Dikkatli olmanız gereken konu bu dediğim gibi teknolojik konular, internet güvenliğiniz, işte kazalar, boyun boğaz bölgenizi korumakla alakalı durumlar, belki atıyorum boyun hani fıtığıydı, boyunla alakalı bir durumunuz varsa özellikle bunlar için önlem alabilirsiniz. Çünkü burada astrolojiyi şu anda bilmek, bunları bilmek ne demek? Önlem alınabilecek noktaları varsa önlem alalım ve gerisine bakalım neler oluyor. Yani önemli olan burada bu konularda alabildiğiniz kadar önlem almak olsun. Uranüs'ün çünkü ani doğası beklenmedik sonuçlar getirir. Bu yüzden de hani her şeyi öngöremeyiz ama aceleci kararlar almaktan kaçınabilirsiniz. Bağımlılıklarınızı kontrol altına alabilirsiniz. Kendinize çok daha fazla dikkat edebilirsiniz. İşte elektronik durumlarla alakalı çok daha güvenliğinizi, kendi güvenliğinizi sağlayacağınız alanlar içerisinde olabilirsiniz. Bu 15 Temmuz'da gerçekleşecek bu kavuşum. Tabii ki en yoğun etkisi o gün olacaktır ama bunu artı eksi 3-4 gün olarak da düşünmeniz iyi olur. Bu dönemlerde Çok daha dikkat ederek, çok daha kendinize özen göstererek ilerlemeniz iyi olur. Şimdi bir de burçlara etkisine bakalım istiyorum. Şimdi hangi burcu hangi alandan nasıl etkiliyor? Bunu anlatacağım. Siz burada kendinize göre belki de bunları düzenleyebilirsiniz. Koç burçları için bu kavuşum maddi kaynaklar ve kişisel değerler evinizde gerçekleşiyor. O yüzden bu dönemde finansal konular sizler için ön plana çıkabilir. Ani harcamalar, beklenmedik gelir, beklenmedik gider gibi durumlar söz konusu olabilir. O yüzden parasal konularda dikkatli olmanız ve riskli yatırımlardan da kaçınmanız çok önemli. Aynı zamanda değer verdiğiniz şeyler ve maddi güvenliğinizle alakalı konuları da koruyarak ilerleyebilirsiniz. Boğa burçları bu kavuşumun en etkilenecek ve en güçlü hissedecek burçları. O yüzden sizin için kişisel kimlik, görünüm, yaşam tarzı gibi değişiklikler gündeme gelebilir. Kendinizi ifade etme biçiminizde, dış görünüşünüzde belki daha radikal değişimler yapmak bu etkiyi daha böyle şey yapabilir, hafifletebilir. Bu dönemde daha bağımsızlık, özgürlük arzunuz da artabilir. O yüzden hayatınızda belki de eski bir alışkanlığı bırakarak, yani kendiniz aslında bu açının olumsuz getirebileceği bir konuda kendi olumsuz gördüğünüz bir şeyi dönüştürerek bunu dönüştürebilirsiniz. İkizler burçları için 12. evinizde gerçekleşecek ve bu sizin ruhsal konularla alakalı, iç dünyanızla alakalı büyük dönüşümleri beraberinde getiriyor. Gizli kalmış konular ortaya çıkabilir. Daha böyle hiç yapmadığınız bir meditasyon türünü ya da sizi çok zorlayan, içsel olarak sizi çok zorlayan bir durumla yüz yüze kalarak kendiniz yine bu konuyu, bu durumu hafifletebilirsiniz. Daha böyle perde arkasında kalmış, sizin görmediğiniz alanlara bakmak iyi olacaktır. Yengeç burçları için sosyal çevre, arkadaşlıklar, gelecek hedefleriyle alakalı konularda olacak. O yüzden arkadaş gruplarınızda belki hiç yapmadığınız bir değişiklik yapabilirsiniz. Gelecek hedeflerinizde çok daha radikal bir değişiklik yaparak bu enerjiyi bu yönden olumlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada ilişkilerde, özellikle arkadaş ilişkilerinde çatışmalardan kaçınmaya özen göstermeniz, hatta mümkünse hiç bu tarz şeylerin içine girmemeniz çok iyi olur. Aslan burçları için bu kavuşum daha çok kariyer ve toplumsal statü evinizde gerçekleşiyor. O yüzden iş hayatınızda beklenmedik değişiklikler olabilir. Kariyer hayatında zorluklar ortaya çıkabilir. İşte bu zorluklar ortaya çıkmadan önce eğer bir zorluk varsa siz bunun içinden geçerek bu durumu hafifletebilirsiniz. Kariyer hedeflerinizde belki radikal bir değişiklik yapmak istiyorsanızdır. Bunu yapmanın bu hafta aslında tam da zamanı olabilir. Başak burçları için yüksek öğrenim, yurt dışı, inançlar gibi konularda olacak. O yüzden görmek istemediğiniz bir yer varsa gidip orayı görün. İşte öğrenmek istediğiniz yeni bir felsefe, yeni bir dil varsa bunları yaparak bu durumu bu şekilde atlatıp çok daha kendinizi bu alandan koruyabilirsiniz. Terazi burçları için ortak kaynaklar, miras, dönüşüm, işte ameliyatlar gibi konularda olacak. Finansal ortaklıklar ve borçlar konusunda siz de bazı gerilimler veya ani durumlar yaşayabilirsiniz. Özellikle sigorta ve vergi konularında yapmanız gereken şeyler varsa veya uzun zamandır ertelediğiniz, atıyorum bir miras konusu varsa siz bunların üstüne giderek kontrolün sizde olduğu bir durum yaratarak aslında bu zorluğun içinden çok daha rahatlıkla geçebilirsiniz. Ortaklıklarınızda ve finansal konularda olacak. O yüzden bu alanlara bir bakabilirsiniz. Akrep burçları için ilişkiler ve ortaklıklarla alakalı. O yüzden ilişki ve ortaklıkla alakalı ani dönüşümleri getiriyorum. Örneğin bir ortağınız vardır ve orada artık yapmanız gereken, içinden geçmeniz gereken zorlu bir durum vardır. Bunun üstüne gidin ve bunu kontrollü bir şekilde o Uranüs'ün getirdiği kontrolsüz enerjiyi aslında bir nevi kontrollü bir duruma alarak siz üstüne giderek ilişkilerinizde belki daha esnek, daha anlayışlı olarak iletişiminize de dikkat ederek daha ani kararlar vermeden kontrollü bir şekilde bu durumu halledebilirsiniz. Yay burçları için bu kavuşum iş, sağlık evinde gerçekleşiyor. İş hayatınızda beklenmedik değişiklikler olabilir. Sağlık konularında da aynı şekilde olabilir. O yüzden mesela kontrollerinize, günlük kontrollerinize, yani düzenli kontrollerinize gitmeniz çok iyi olacaktır. Belki günlük rutinlerinizde bir değişiklik yapmak da size bu açıdan iyi gelebilir. Oğlak burçları için aşk, çocuk, yaratıcılık evinizde gerçekleşecek. O yüzden romantik ilişkilerle alakalı beklenmedik değişiklikler olabilir. Burada sevgi ilişkilerinde, romantizmde, hobilerinizle alakalı konularda daha önce hiç yapmadığınız radikal bir şey yapmak size iyi gelecektir. Kova burçları için aile, evler, köklerle alakalı olacak bu kavuşum ve aile ilişkinizde, evinizde beklenmedik olaylar yaşayabilir. Taşınma, ev değişikliği gibi durumlar olabilir. Eğer zaten taşınmayı düşünüyorsanız belki siz bunun için bir adım atabilirsiniz veya evle alakalı bir gerginliğin olabileceği bir durumu öngörebiliyorsanız yine siz bu konuyla alakalı bir adım atarak bunu çok daha rahat çözebilirsiniz. Balık burçları için iletişim, kısa yolculuklar, kardeşler, kuzenler, komşularla alakalı olacak. O yüzden bu kişilerle alakalı iletişim tarzınızda belki bir değişikliğe, belki daha farklı bir iletişim seçme yoluna gidebilirsiniz ve bu sayede çok daha rahat atlatabilirsiniz. Aslında burada yapmak istediğimiz şey şu tüm burçlar için. Şimdi tüm burçları ve hepimizi bu etkileyecek ve büyük ihtimalle öngörebildiğimiz bazı durumlar vardır önümüzde. Uranüs hani öngörülemeyeni, bizim kontrol edemediğimiz, Mars'ın o enerjisi de bizim kontrol edemediğimiz, işte Algol'ün getirdiği durumda böyle daha yıkıcı, hani kontrol edilemeyen olayları getiriyor ya, bunu belki kitlesel anlamda bir şey yapamayız bu durumda.
Orada yaşamamız ne gerekiyorsa belki onun içinden geçmek zorundayız. Ama bireysel anlamda eğer böyle bir durum, hani böyle bir şeyle karşı karşıyaysanız o enerjiyi sağaltmak gibi bakabilirsiniz buna. Aslında şöyle, astrolojik olarak negatif etkileri önceden bilmemiz hayatımızı daha bilinçli bir şekilde yönlendirmemize olanak sağlıyor. Örneğin bu kavuşumun getirebileceği ani ve beklenmedik olayları önceden bilerek hayatımızda çok daha dikkatli ve temkinli adımlar atabiliriz. Şu anda her burcun, özellikle bu arada yükselen burcunuza göre baz alıp dinleyebilirsiniz. Her burcun getirebileceği olası etkileri biliyoruz. Eğer bu dönemde mesela finansal zorluklarla karşılaşabileceğinizi biliyorsanız harcamalarınızı kısarak, tasarruf yaparak, bu alana biraz daha odağınızı kaydırarak bunu yönetebilirsiniz. Benzer şekilde ilişkilere dair gerginliklerin artabileceği bir dönemse daha sabırlı ve anlayışlı davranarak çatışmalardan kaçınabilirsiniz. Belki de çatışma olacaksa da bunun içinden çok daha rahatlıkla geçebilirsiniz. Astrolojik etkileri aslında bu şekilde yönlendirerek hayatımızı daha dengeli ve huzurlu bir şekilde sürdürebiliriz. Her zorluk bize yeni bir fırsat sunuyor. O yüzden zorlukları aşmak için onların farkında olmak ve bu farkındalıkla hareket etmek oldukça önemli. O yüzden astrolojik olayların etkilerini bilmek bize bu süreçleri daha hafif atlatma şansı veriyor. Size bunu bu yüzden anlatmak istedim. Ayrıca sizinle bu videoyu kapattıktan sonra bir şarkıyı dinlemenizi istiyorum. Kalben'in İçinden Ben Çıktım şarkısı. İşte o içimizden çıkan canavarlarla da yüzleşeceğiz aynı zamanda. Çünkü sadece bu değil, aynı zamanda dolunayın etkisi gelecek üstüne gibi süreçler olacak. Bununla beraber de bir bakmışız ki o içimizden çıkan canavarlar bizim hem iyi hem kötü yönümüzü, hem zehri hem panzehri bize gösteriyor. O yüzden bu şarkıyla bitirmek istiyorum. Bir sonraki dolunay videosunda bunun çok daha fazla detaylarına gireceğim. Tekrar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.